Yenge, rejimde misin?
Günaydın.
Günaydın oğlum. Çayını koyayım.
Koy Esma ana. Afiyet olsun.
Günaydın.
Nasılsın Reyyan?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol.
Al iç. Hadi ye de ağzının tadı yerine gelsin.
Ağzımızın tadı bozulmasın tabii. Bozulmasın da benimki bozuldu. Dün akşam bana kaç telefon geldi biliyor musun?
Bilmiyorum babaanne. Ama sen yine de söyleyeceksin değil mi?
Evet, söyleyeceğim. Laf sokanlarla, ağzımı arayanlarla uğraştım bütün akşam. Bu yaşıma geldim, bu hale düşmedim ben Miran. Aslan Beylerin gelininin kınaladığı amca oğluyla neden buluştuğunu anlatmak zorunda kaldım.
Anlatma o zaman. Açıklama. Ben kime ne gerekiyorsa anlatırım.
Anlatırsın değil mi? De bana nasıl anlatacaksın? Bütün Midyat'ın kafasına silah dayayarak mı?
Reyyan. Babaanne, eğer bir sorun varsa Reyyan'a değil bana sor.
O zaman de ki sordum. Bütün Midyat'ın diline düşmüş bir kızın adını nasıl temizleyeceksin? Ha? Nikahını aldın temizledim sanırsın. Ama bak senin temizlediğini bir seferde nasıl kirletti. Sadece kendi adını değil, bütün ailemizi de.
Bitti mi?
Sen söyle, bitti mi?
Reyyan senin gelinin. Onun hakkında bir şey demeden önce ilk bunu hatırla. Ben de onun kocasıyım. Sonra da bunu hatırla. Reyyan, babaannemin de başkalarının da ne dediği umurumda değil.
Benim umurumda ama bu çirkin sözler annemlerin de kulağına gidecek. Babaanne ne diyorsa dedem de onlara aynını diyecek. Ya ben onlar üzülmesin diye uğraştıkça sanki bir el onları üzmek için fırsat kolluyor Miran.
Bir daha yapmadığın bir şey için o değerli gözyaşını dökmeyeceksin. Bu bir. Kim ne konuşursa konuşsun, bizim birbirimizden başka açıklama yapacağımız kimse yok. Bu da iki. Tamam mı?
Azat'la görüşmeme engel olmadığın için pişman mısın?
Seninle aldığımız hiçbir karardan pişman değilim. Ben şimdi kısa bir süre için işe gideceğim. Esma Ana'ya söylüyorum, kahvaltını odaya yollayacak, tamam mı? Bak burası bizim evimiz. Ben artık kendini bu odaya kapatmanı istemiyorum. Havluda otur. Mutfağa, salona, canın evin neresine gitmek isterse git. Eğer biri sana bir şey söylemeye kalkarsa da onunla ben görüşeceğim. Sen değil.
İşte yapma Miran. Kimseyle tartışma. Sen böyle yapınca babaannen seni kaybettiğini sanıp daha çok öfkeleniyor bana.
Eğer söz konusu Reyyan'sa beni ne kimse susturabilir ne de durdurabilir.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.